Herkese merhaba arkadaşlar. Çok istediğiniz inekli çantanın tarifi ile bugün karşınızdayım. İnekli çantayı örerken pembe, krem, mavi ve yeşil ip kullandım. Benekler için de yine siyah kullandım. Bu tonları, yani isterseniz siz tek renk de yapabilirsiniz burayı ama bu tonlarla güzel olduğunu düşünüyorum. Daha doğal bir hava kattığını düşünüyorum. Öncelikle memelerini örerek başlayacağız. Pembe ip kullanacağız bunun içinde. Şöyle iplerimi çekeyim. 3 numara tığ kullanıyorum arkadaşlar, ipimin kalınlığına göre. Sihirli halka yaparak başlıyorum. Bunu böyle kenara çekelim. Sihirli halka içine 6 tane sık iğne yapıyorum. Sihirli halkamı kapatıyorum. Şimdi bu sırada bir sık iğne bir artır yapacağım. Bir sık iğne, bir artır. Bu söylediklerimi anlamıyor, yani amigurumi örme tekniklerini bilmiyorsanız kanalımdaki videoyu izleyerek öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu tarifi amigurumi teknikleriyle örgü örmeyi bilen insanlara göre anlatıyorum. Çünkü diğer türlü örgünü tamamen baştan öğretmek çok zor oluyor. Siz o videoyu izleyerek örgüyü öğrenebilir ve daha sonra bu çantayı örmeye başlayabilirsiniz. Şimdi bu sıramı bitirdim. Zaten artırma, en son artırma sıram da bu olacak. 6 sıra düz öreceğim şimdi. Birinci sıramız oldu. 5 sıra daha örelim. Evet, şimdi bir tanesini tamamladık. Bunları dikerken ikisini birlikte, şu iki ucunu şöyle göstereyim. Yuvarlak şeklinde ikisini ilk birlikte dikeceksiniz. Daha sonra da bu çantaya birleştiren kısmı birleştireceksiniz ve buradan 4 tane daha bundan yapabilirsiniz.
4 tane yeterli oluyor bu tarife göre. Şimdi çantanın alt kısmına, pembeyle örülen kısmına geçeceğim. Ben bunu ten rengiyle öreceğim çünkü pembe ipim elimde yok ama siz pembeyle devam edin lütfen. Zaten hangi renkte nereye geçiş yapacağınızı söyleyeceğim. Öncelikle yine sihirli halka içine 6 sık iğne ile başlıyorum. Daha sonra artırma yapacağım. Yani 6 tane artıracağım ve 12 sık iğneye ulaşacağım. 1, 2, 3, 4. Artırmada aynı ilmeğe 2 kere sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 9, 10 ve 11, 12. Bu sırayı tamamladıktan sonra şuradaki kalan ipimi öne alarak bunu belirteç olarak kullanıyorum. Amigurumi örmede sıra önemli arkadaşlar. Bu ipe geldiğimizde sıramız bitmiş olacak. Yuvarlak olduğu için sıra takibini belki karıştırırız diye ipimizi bu şekilde kullanalım. Şimdi bir sık iğne bir artır yaparak şeklimizi büyüteceğiz. Bir sık iğne, bir artır. Sıra başına kadar gideceğiz. Sıra başımıza geldik. Şimdi iki sık iğne bir artır yapacağım. 1, 2 sık iğne, bir artır. Şimdi artık çantanın şu oval olan kısmını, yani yanlara doğru genişletme kısmını yapma sıralarına geçiyoruz. Bu sıralardaki örgünün tarifini iyi dinleyin arkadaşlar. Kaçırmayın, ilmek atlamayın, şekil farklı olmasın. Şimdi 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Ardı ardına 5 tane artırma yapıyorum. 1 ve 5. Bundan sonra 6 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve yine 5 tane ardı ardına artırıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sonra 5 sık iğne örerek bitiriyorum. Bakın kenarlara doğru bir ovallik gelmiş oldu. Bunu artıracağız şimdi. Bu sıramızda 2 tane sık iğne örüyorum. Diğer sırada yaptığımız 5 tane artırmanın üzerine bir artır bir sık iğne yapacağız. Bunu şöyle göstereyim. Önce bir tane artırıyoruz. Sonra bir sık iğne örüyoruz. Sonra bir tane daha artırıyoruz. Sonra bir sık iğne örüyoruz. Ve bir tane daha artırıyoruz. Bundan 5 tane yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi 7 tane sık iğne öreceğim. Diğer taraftan artırmalara devam edeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sık iğne ördüm. Şimdi yine 5 tane bir artırıp bir sık iğne öreceğiz. Önce artırmayla başlıyoruz. Bir tane artırdım. Bir tane sık iğne ördüm. Bir tane daha artırdım. Bir tane daha ördüm. 2 oldu. 3 tane daha yapacağız. Geriye 5 sık iğnemiz kalıyor. Onu öreceğiz arkadaşlar. 2, 3, 4 ve 5. Şimdi şeklimiz hem yana doğru hem de taban oluşturacak şeklinde büyüyor. Bakın şunun aynısını yapıyoruz şu an. Devam edelim. Bu sırada hiç artırma ve eksiltme yapmadan düz öreceğiz. Evet, düz örme sıramızı ördük. Şimdi 3 tane sık iğne yapıyorum.
Ve burada da 4 tane ardı ardına 2 sık iğne 1 artır yapıyorum. Şöyle. Şimdi buradan başlıyoruz. 1, 2 sık iğne, 1 artır. Bunu 4 kere tekrar ediyoruz. 1, 2, 1 artır. Ve son artırdım. Şimdi 11 sık iğne yapıyorum. Diğer tarafa geçmek için. 1, 2, 3, 4, 5, 10. Burada da önce artırarak başlıyorum. Bir tane artırıyorum. 2 tane sık iğne örüyorum. Bir tane artırıyorum. 2 tane sık iğne örüyorum. 2 oldu. Üçüncüyü artıralım. İki sık iğne örüyorum. Sonra bir tane artırdım. İki sık iğne daha. Kalan 6 sıramızı düz örebiliriz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne ile bu sıramızı da bitiriyoruz. Bundan sonraki sırada 3 sık iğne 1 artır ile tüm sırayı etrafını dolaşıyoruz. 1, 2, 3 sık iğne 1 artır. Bunu tüm sırayı örelim arkadaşlar. 3 sık iğne 1 artır sıramızı yaptık. Örgünün toparladığını burada görebilirsiniz. Hafif böyle kasılmalar veya bükülmeler olabilir. Bu düz örme sırasına geçtiğinizde geçecek arkadaşlar. Şimdi sonraki sırada 4 sık iğne 1 artır yaparak tüm etrafı dolaşmanız gerekiyor. Ben öremeyeceğim çünkü ipim bitti. Sizler 4 sık iğne 1 artır yaparak bu sırayı dolaşın, örün. En son 4 sık iğne 1 artır yapmıştınız. Bunu yaptıktan sonra 5 sıra boyunca hiç artırma ve eksiltme yapmadan öreceksiniz. Yani çantanın bu şekilde yükselmesini sağlayacağız. Şuradan göstereyim. Şu sırayı örmüş olacağız arkadaşlar.
Şu an böyle ördük. 5 sıra siz ördüğünüzde burayı tamamlamış olacağız. Ve sonra krem renge geçeceğiz. Krem renge geçtiğinizde ise 25 sıra boyunca düz öreceksiniz. Yine artırma ve eksiltme yapmayacaksınız. Burayı da 25 sıra boyunca artırma ve eksiltme yapmadan düz örerek tamamlayacaksınız. Krem renk ile 25 sıra ördükten sonra mavi renge geçiyoruz. Mavi renge geçtiğimizde şu kıvrımları sağlamak için 5 sık iğne 1 artır yapıyoruz. Bu sırayı tamamlayalım. Mavi ip ile 5 sık iğne 1 artır yaptıktan sonra 5 sık iğne 2 artır yaparak kıvrımları belirginleştiriyoruz arkadaşlar. Bu sırayı da tamamlayın. Bu kıvrımlar ne işe yarıyor? Şimdi onu göstereceğim. Ben bu mavi ipin içerisinden bir iğne ile ip geçirdim ama bunun çekilmesinin engellenmeyeceği şekilde ve buradan bu çantayı büzerek farklı modelde de kullanabiliyorum. Böyle de kullanabiliyorum bu çantayı veya istemezsem daha geniş bir şeyler koymak istersem veya duruşunu bu şekilde istiyorsam böyle de kullanabiliyorum. Bunun için mavi sırasını fırfırlı yaptık ve içine ip geçirdik arkadaşlar, bakın. Şöyle ilmeklerin arasından geçirirseniz geçişte bir sıkıntı olmayacaktır. Şimdi kulpunu örmeye geçelim. Çantanın kulpu için yeşil ip kullandım ve yeşil iple 13 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Şimdi bu 13 zincirden ikinci zincirden geri dönerek örüp 12 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11 ve 12. Şimdi bizim asıl ana sıramız bu olacak arkadaşlar. Şimdi buradan bir zincir alıp geri dönüp tekrar 12 sık iğne yapacağım. Bir tane zincir attım. Örgüyü ters çevirdim.
Ve 12. Şimdi arkadaşlar kulpumuzun örme mantığı bu şekilde. Sürekli buradan zincir alarak geri dönerek tam 130 sıra öreceğiz. Bakın gördüğünüz gibi kulpu uzun çünkü daha aşağıda durması modelini güzel gösteriyor. Kulpun uzunluğunu kendinize göre de yine ayarlayabilirsiniz ama şu gördüğünüz sıralar iki sıra. Yani bir ters gitmiş, bir düz gitmiş. Yani bir tane örgü düzken örülmüş, bir tane tersken örülmüş. Böyle bir ters bir düz olarak 65 sıra var. Tek tek olarak ise 130 sıra var. Bu 130 sırayı ördükten sonra örgümüzü ikiye katlayacak şekilde dikiyoruz. Bunu diktikten sonra da bakın çantanın şu kenar kısmına, yani dışarıdan tabii ki dışarıdan görünebilir. Mavi ile birleşen kısmına dikebilirsiniz. Bunu da yine aynı şekilde uzunluğunu şöyle göstereyim bakın. 130 sıra örünce bu şekilde uzunluk oluyor. Kolumda da gösteririm. Beneklerin yapımını zaten paylaşmıştım daha önce. O beneklerin yapımına bakarak tarifi uygulayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.